Herkese tekrardan merhaba millet. Ben Sefa ve Cesur Civciv'e kaldığımız yerden devam edeceğiz. Lanet olsun adamım. Hepinizden özür diliyorum bu arada. 2 gündür video yükleyemiyorum ama ya arkadaşlar şimdi bakın. Siz ne güzel evinizde yatıyorsunuz, uyuyorsunuz ama ben yazın ortasında, sabahın altısında ayağa dikilip işe gidiyorum. Gözünüzü seveyim, bana acıyın la biraz. <laughs> Ramazan Ramazan işe gidiyor. Biz çalışan adamız tabii. Siz yine rahatsınız anasını satayım ama işte ne yaparsınız aman olsun. Üniversite bitti, anında işe girdik işte. Neyse devam edelim. Hadi gidiyoruz. Nerede kalmıştım? Ben son şu UFO'lu bölümde kalmıştım galiba. Dans etti. Evet, aynen UFO'lu bölümde şey yapıyorduk. Bu ikinci Game Boy oyunumu atıyordum da bu. Ondan sonra efendim füze al, füze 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 füze. Al bunu göt. Sen kimsin bana? Buna vuramazsın bana. Göktaşlarına vururum ben, bunlara vururum, bunlara vururum, şunlara vururum, onlara vururum, onlara vururum, kalkanı alırım, bunlara vururum, ikili atarım, bunlara vururum, ananıza vururum, hepinize vururum, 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 vururum lan. Vururum oğlum ben. Aa sporcu kartı. Sporcu kartı, vururum oğlum ben. Aa göktaşı. Vururum oğlum ben. Aa gökdelen. Vururum oğlum ben. Aa düşman gemi. Tamam, ben fazla da bokunu çıkarmıyor. Oha oha oha, o ne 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 o ne. Hayır, ateş etmiyorsun bana. Bana ateş etmiyorsun. Bana ateş etmiyorsun. Oğlum mikrofonun bozuk zaten, bana ateş etmiyorsun. Bana ateş etmiyorsun. Bana ateş etmiyorsun. Bana ateş etmiyorsun. İbne sen kimsin bana ateş ediyorsun? Senin ağzını yüzünü sıçarım. Tövbe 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 tövbe. Şu mikrofonu düzelt. Mikrofonu düzelt. Şunlara vur. Şunlara vur. Şunlara vur. Şunlara vur. Şunlara vur. Onlar bunlar her şeye vur. Onlara bunlara her şeye vur ve neden yukarıda Çin Japonca yazı var. Japonca yazı var yukarıda. Japonca yazı var yukarıda. Adamı sen al şunu. Şu kalkanı al. Hayır. Atari müziğini de dayadı bize ya adam. Lan ne biçim adamsınız siz be ya. Atari müziğini niye dayıyorsunuz bana lan? Atari müziğini niye dalıyorsunuz? Ben o zaman bu gökdeleni parçalarım lan burada. Heh tamam, sağlık aldım. Billahi ateşe döndü bu. Ha siktir. Ha siktir. Şu kalbi al, şu kalbi. Aa kalp gitti. Aa hayır. Değmeyin bana, değmeyin ateşler. Öleceğim burada, bitsin artık bu bölüm. Sağlık nerede, aldım sağlık. Müziğin sesini duyuyor musunuz? Bok gibi bir Game Boy oyunu buldum. İkili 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 ikili. Oh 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 oh, canım çok az, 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 kahretsin, canım çok az. Hızlı da gidemiyorum. Al yine büyük düşman. Al bunu göt, al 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 göt. Oğlum çok az canım var lan, can verin biriniz. Aha can, al şunu. Oh, alamadım.
Al bunu. Lan öleceğim. Can verin bir şey. Biriniz can versin. Ya bitsin oğlum artık. Oh be, bitti anasını satayım ya. Ya oğlum bitti, bitti diyorum. Mission complete. Mission complete. It's no use. Kaydet. Kaydet. UFO anasını satayım, bir UFO'ya girdik içinden çıkamadık ya. UFO'dan sonra demek ki hala bir yığın bölümüm var. Sıçacağım ya. Üf.
Pilot certified level 2.
Hala öyle. Evet, görevi geçtin Cesur Civciv. İyi bok yedin. Hadi defol git buradan. Babababam. İndik, kaçacağız herhalde uzaylılardan. Şimdi filmden bir kare mi? Hayır değil. Allah Allah, domuz düşecek, domuz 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 düşecek, domuz düşecek, domuz!
Is someone there? Fish?
Yani üst üste düşeceklerini gördüğüme göre tahmin edebiliyorum ne olduğunu. Gördüğünüz gibi domuz düştü. Ah!
Fish!
Fish! Gay fish!
How do we get him out?
I don't know.
Lan balığa ne olmuş lan?
Maybe one of those buttons.
Yeah, but which one?
Kırmızı mavi düğme var.
It's gotta be the blue one.
Matrix mi lan bu? Hayır olamaz Cesur Civciv.
But what if it's red?
It's never red.
Matrix'te hap vardı.
Huh?
Hayır hap değil bu düğme salak.
Red means bad.
Bir tane düğmeye basacağız herhalde, kurtaracağız.
Blue means good. Oh, yeah, just like on TV.
Hayır hayır düğme değil lan, kol çekeceğiz herhalde.
When there's a bomb, you never, ever cut the red wire.
Benim kuyruğumu çek, belki kurtarırım oğlum, ben de bilmiyorum.
He's right.
Ya hayır kuyruk değil salak.
Okay, then blue it is.
Bir tane düğmeye basacaksın. Aa, beyaza bastım. Hassiktir, bu ne lan?
Oh, no, we killed him. We killed Fish.
Bu ne?
No!
Hayır. Şimdi oyuna geçelim. De oyunum ne onu bilmiyorum işte. Ha bir de Motherfucker Gay Fish mi oynayacağım ya? Elektriklerden kaçacaksın be, bu lanet bir oyun. J ile ateş ediyorum. Aa, düşecektim lan, lanet olsun adamım. Hadi gidiyorum. Buradan buraya geçeceksin. Buradan şöyle geçeceksin. Meşe palamutlarını topla. Keyfine bak. Az siktir. Vas siktir. Aha, aha. Oh. Şuradan hızlanacağız. Bastım. Ne oldu? J'ye bas dedim, bastım adamım. Peki bu neymiş? <laughs> Oğlum çok güzel lan, surf yapıyorum. Sanki okyanusta surf yapıyorum. <laughs> Al bunu göt. Bunu da al göt. Seni ağzını yüzünü dağıtırım ben göt. İyi lan, bu bölüm kolay anasını satayım. Bu bölümü yapıyorum. Al bunu. Allah pervane. Au, çok güzel kurtuldum. Au. Harbiden çok güzel kurtuldum yani, yemin ediyorum. Oo, ileride roller coaster var. Roller coaster'a gidiyoruz. Hey, elektrik akımlarına değme dostum. Boku yersin. Aha da yedim boku. Nasıl tadı, güzel mi? Tam bir dışkı gibi.
Hop şöyle, hop böyle, hop şöyle bunu toplayacaksın. Daha sonra böyle gideceksin. Daha sonra buraya kaçacaksın. Daha sonra buraya geleceksin. Bu ne oğlum ya? Ne biçim harita bu ya? Anasını satayım, uzay gemisinin içi bu kadar büyük müydü? Filmde bu kadar büyük değildi lan. 2+1 evde işte. 2 oda bir salon amına. Tövbe tövbe. 2 oda bir salon evde oğlum bu ya. Filminde öyle değildi ki bu. Ne oyunu harbi boktan olmuş yani. Bu sefer yani şu mapleri beğenmedim. Gerçekten beğenmedim yani. Gel gidiyorum. Aa, patlamış mısır. Ananı, düşmanmış bu. Patlamış mısır zannettim düşmanı. Sporcu kardeş. Düştük lan. Mikrofonu düzelteyim derken aşağı uçtuk, iyi mi ya? Sikeceğim. Hadi hadi hadi, uçacağım ben ya. Ya ben uçmak istiyorum. Surf yapmak istiyorum ben ya. Hop. Oha, bu kadar geriden mi aldın sen? Yuh. Düşme sakın, sıçarım. Tövbe. Aa yok lan, bu roller coaster'dayım. Tamam tamam. Oha, daha vantilatörlere mi geldim tekrardan? Hayır! Hayır! Lan yine kurtuldum ya. Of ya oğlum, acayip yorgunum ya. Zaten bir de oruç oruç. Valla değerimi bilin arkadaşlar. Bak oruç oruç size video çekiyorum burada. Hasiktir. Yan tarafa mı zıplayacaktık orada? Ya şu mikrofonun bir düşmesin. Gözünü seveyim, bir düşmesin ya. Heh tamam. Evet, yana zıplayacakmışız. Bak şöyle. Aynen bak böyleymiş. Şimdi buraya. Çok güzel. Evet, iyi gidiyorum. İyi gidiyorum. Bitireceğim galiba ama bilmiyorum bitirebilir miyim? Ya müzik de acayip boktan ya. Acayip sıktı artık. Hop çekil. Hop sen de çekil. Hop çekil lan. Hop ah siktir. Ya hep sonuncu da siftahı. Hayır şuradan. Hop. Hop. De hadi bitirsin artık şunu ya. Sıçacağım, sen de çıkma şu. Tövbe ya. Hop. Arkadaşlar sıçayım ben böyle kulaklığa ya. Şöyle dur ha. Evet. Elektrik çarptı. Yine elektrik çarpmadı. Hayır. Bu sefer evet çarpmadım. Hadi ya bitirelim şu bölümü arkadaşım ya. Ne uzun sürdü ya. Bokunu çıkarmasın. Ne kadar çok seviyorsunuz ya. Sporcu kartı umurumda değil. Sporcu kartı umurumda değil.
Oğlum Marilyn Manson gibi yaptım lan. Her şarkının sonuna ya, ah böyle bir şey yapıyor ya. Hop. Salak. Aha zaman tünelini buldum lan. Zaman tüneli ışınla beni. Ve ışınladı. <laughs> Save game. Please wait game. To be one'mış. Yes wait game. Please wait game. Saving game. Please wait. Your game has been saved. Game'in kayboldu. Lan balığı bulamadık oğlum. <laughs> Rahmetli balık çok iyiydi.
He was the bravest fish I ever knew.
Çok güzel solungaçları vardı. Solungaçlarından oral seks yapardı.
He even let me wear his helmet once.
<laughs> Çok üzülüyorum. <laughs> Zavallı balık. Hayır bir bölüm daha olma. Aa! Bık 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 bık. Selamun aleyküm beyler. Keyfiş. Balık.
Are you okay?
Ne yapıyorsun lan şerefsiz, seni özledim. Camına vurayım mı? Aa, cama vurma salak.
Don't tap the glass. They hate it when you do that.
Cama vurmayınca motor gibi hissediyor kendini. Ya tamam gidelim.
Where's one?
Ne oluyor lan? Rom nerede? Aman domuz. Neler oluyor? Bir şeyler oluyor. Neler oluyor? Bum. Ay yok edilmiş. Göt yok edilmiş. Bok yok edilmiş. Dünya yok edilmiş. Üç gözlü bir şey var. Dünya yok edilecek. Aa! Sırada biz varız lan. Asiktir.
Okay, that's it.
Kaçın lan.
We're running back to your house and you're gonna tell your dad.
Buraya kadar babana gidiyoruz ve senin bir motor olduğunu söylüyoruz.
Okay, you're right, you're right.
Tamam ben motorum ama nasıl bir motor? Dizel bir motor. Karı içeri gir. İçeri gir. What the fuck? Lan bebek kayıp şerefsiz. Anne bunlar ne? Demek bebeğimizi çalarsınız ha. Sizin ecdadınızı belliyim. Gelin lan buraya şerefsizler. Ay yoruldum. Anne baba ben buradayım.
Brain aliens! They're gonna take over our brains!
<laughs> Hayır hayır kaçmamız gerek. Minik. Hassiktir. <laughs> Aşağı inmek lazım. İndir lan beni. Sen kal burada, ben giderim. Ya hadi hadi gir şunu ya, senin kalıbına tüküreyim.
We gotta get out of here right now! Come on, you guys!
Ya çabuk gitmemiz, çabuk gitmemiz. Çabuk gitmemiz lazım.
Come on, you guys!
Çabuk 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 çabuk. Hayır çabuk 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 çabuk.
Hurry! Hurry! Okay, time out!
Tamam tamam mola ya, bir dakika ya.
So,
Nasılsınız ya? Havalar sular nasıl, iyi mi yani?
have you been to the mall?
Ya nasıl gidiyor? Allah! Ay. Baba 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 baba. Yan açılmıyor lan.
Come on, buddy, come on, buddy, come on, buddy!
Hadi abiler hadi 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 oğlum.
Sorry. Tension makes me bloat.
Stres beni şişirdi. Ah siktir çıktım lan. Aa balık bok yedi. Ha, şimdi şeylerden kaçacağız ha. Tamam buradan da kaçalım, sonra videoyu bitirelim. Ay ne oluyor? Gelin bakayım. Nöbet tutuyoruz. Türk askeriyiz biz, nöbet tutarız. No, demek buradasınız. Bebeğimizi verin lan bize.
<laughs> Gel bir seni kovalayayım bakayım. Şimdi bir saniye dur. Önce şu mikrofonumu düzelteceğim. Ha tamam. Hadi kaçıyoruz. Tamam, J atak bilmem ne atak.
I'll bet I can sneak by those alien lights.
Dım dım tıs, dım dım tıs, dım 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 tıs. Allah! Ha, ışıkta durmayacağız, tamam anladık. Ya bir dakika dur, şu mikrofon çok şey yapıyor ha. Hayır, sana görünmemem lazım ya. Çekil önümden ışık. Ha tamam, ışığa görünmeden. Aa, sporcu kartı buldum lan.
Yes!
Tamam, mahalledeki Kerem'i utacağım ben o zaman. Allah. Git buradan ışık. Rahat bırak beni. Beni kendimle bırak. Bam ba bam bam ba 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 bam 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 ba bam bam ba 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 bam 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 bam. Can Bonomo gibiyim lan. <laughs> Soru işareti, ne istiyorsun? Find you go. Ne istiyorsun lan? Ne diyorsun oğlum? Find the misfits and return them to the goat. Balman birine bok yersen ye diyor. Tamam anladım. Tamam şuradan devam edeceğim. Ya. Heh. Minik. Minik. Bak ben buradayım minik. Ne yapıyorsun? Minik ne haber?
There's a good hiding spot over there.
Ağzına senin var ya.
It's over, man.
Lan balık ne yapıyorsun? Gel sen de gel. Aa ne oldu? Ne ayaksın? Balık. Balık. Lan gelsene. Hey balık. Ha o zaman önce dur ördeğe gideceğim. Al bunu. Al bunu. Şerefsiz. Kimse... Hayır. Hayır. Işık geliyor. Işık geliyor. Işık. Tamam kaçtım. Kız. Heh gel. Gelsene oğlum. Ha teker teker götüreceğim herhalde. Tamam gel bakayım minik. Seni bir götüreyim ben. Anneni götüreyim de senin bir kulağını çeksin. <coughs>
Wait here.
Tamam mı? Geldim sen. Tamam sen buraya git, ben geleceğim. Balığı alayım.
Ooh, devastated?
Ay ışık ışık ışık.
Perhaps, but not defeated.
Işık. Balık gelsene lan buraya. Şerefsiz. Gel.
There's a safe spot over here.
Gel bakayım benimle. Gel benimle gel. Zaten ışıklar sana bir şey yapmıyor. Işıklar bir tek bana çalışıyor. Nasıl bir oyunsa bu. Yürü hadi gel. Gel hadi.
Okay, now, don't move.
Okay now. Hadi çirkin ördeği alalım. Gelelim dostum. Bam ba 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 bam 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 Bum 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 bum. Rakı yok mu la? Rakı içeceksin oğlum. Kız ördek. Gel benimle. Happy, çok mutlu oldum. Hadi pipini kaldır sevişelim. Tövbe tövbe. Gerçi civcivler yumurtlar lan. Bunlarda hiçbir şey yok ki. Cinsel organ yok ki. Ne oluyor? Kısa bir video.
It's okay. Everybody's fine.
Pekala. Bakın.
We just gotta...
Karşı takımı yenmenin tek yolu hayır. Bu ne lan? Kaçın oğlum. Demek sen çaldın bizim oğlumuzu. Anne! Hay sıçam tövbe. Hadi bakalım. Allah, ışığa denk geldik yine ya. Ay sıçayım ya. Böyle bir şey yok ya. Neyse, ışığa denk gelmemeye çalışacağım derken buradan ve sıçtımının mikrofonu yine tövbe.
I love these things.
Gelin bakayım buraya, gel. Gel. Tek yani bir yoyoyla ölüyorsunuz. Nasıl bir varlıksanız az siktir. Ya vursana şunu, ağzına sıçayım. Tövbe ya. Hay siktimin tövbe. Dur o zaman bak ben böyle yapacağım burayı, dur. Bir saniye bekle. Şuradan karşıya geç. Tamam. Allah, ışık. Işık ışık ışık. Işık. Işıktan kaçmamız gerek. Dıdım dıdım dıdım. Yine mi kısa film? Kaç lan! Kaç oğlum! Aa, tarlada işaretler var. Minik. Oha, bu kadar uzun sürmez değil mi yani? Yani hepsini bulacağız deme bana. Dan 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 da dan, gel buraya Pezo gel. Ağzına tövbe. Al bunu göt. Göt. Arkadaşlarımı burada toplayacağım, anladım ve bu... Çıkma bir Allah Allah. Hadi git ya, siktiminin mikrofonu ya, vallahi billahi ya. Hadi ateş et, hadi göt. Etti ya. Al o zaman bunu. Oha, elektrikli şey varmış. Al bunu, al bunu, al bunu da, bunu da al, bunu da al, tamam. Burada mısın minik? Al, al siktir, al siktir. Şimdi al bunu. Şunu da al. Bunu da al, bunu da al, tamam. Hadi görüşürüz canım. Şimdi mini mi bulacağız? Aa, elektrikli var. Tamam. Şimdi gel bak, ben sana bir şey öğreteceğim. Bak bir şey öğreteceğim. Al sana bir şey öğrettim. Al sana bir şey öğrettim. Sıçtığımın mikrofonu. Ağzına sıçtığımın mikrofonu. Tövbe. Gel lan. Gel.
Whew! Found ya.
Mal. Gel. Bir yol bulamıyorsunuz ya. Bir az. Bir yolu bulamıyorsunuz ya. Ne beceriksiz adamsınız siz ya. Al, ışık geliyor. Mutlu musun? Al. Ay. Az kalsın gidiyordum ya. Lanet olsun.
Gel ışık gel bana, gel bana. Bana gel de ağzına tövbe yarabbim ya. Neyse. En azından amacınız iyi yani. Ne oluyor lan? Aa şey sahnesi.
Be quiet.
Be quiet. Şimdi şuradan gidelim. Çirkin ördek yavrusunu bulalım. Öyle bir çizgi film vardı ben çocukken. Gel. Mal. Mal. Al. Ma. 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 Mını mikrofon show. Gel. Ateş et. Ateş et. Ateş et. Sen şunu al. Al bunu, bunu da al. Şunu da al. Görüşürük. Dedim ya mal mısınız oğlum siz ya? Harbiden malsın. Sen de malsın. Geri zekalı. Sıçtımının oyunu. En baştan başlıyorum deme şimdi bana yani. Aynen baştan başlamıyormuşum. Tamam buraya. Gel hadi gel. Gel gel. Benim sapanım var ya. Allah'ım. Al. Allah bırak sapanı. Geri kaç. Al o zaman bunu da al. Şunu da al. Bunu da al. Görüşürük. Vuramazsın, vuramazsın, vuramazsın. Al bunu. Şunu da al. Bunu da al. Bunu da al. Gel lan çirkin it gel.
There you are.
Mal. Bir yolu bulamıyorsunuz ya. Gerizekalılar. Bir yolu bulamıyorsunuz. Az siktir. Ya mikrofon bir çıkma gözünü sıçtım. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Yemin ediyorum video çekmekten bıktım bu yüzden ya. Bu sıçtığımın mikrofonu yüzünden. Allah'ım ya Rabbim ya. Gel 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 gel. Tamam seni de koyduk buraya. Tamam siz kesin ya, otları kesin kesin. Sizden bir bok olmaz zaten.
Okay, now, don't move.
Tamam. Diğer yol neresi? Şurası. Tamam ben balığı da alıp geliyorum. Hadi görüşürüz. Balığı da alayım da. Al al. Birbirinize ateş ettiniz salaklar. Ama birbirinize nedense işle... Al.
Devastated?
Al bunu.
Perhaps, but not defeated.
Nasıl ya? Nasıl ölüyorsun oğlum sen? Hay sıçayım ya. Senin ben var ya amına tövbe yarabbim ya. Gel gel elektrik ver bana hadi elektrik ver elektrik ver çok kaşındım hadi görüşürüz. Mal. Mal. Neredesin balık ya? Sıçtım tövbe yarabbim. Neredesin oğlum? Balık. Al bunda. Balık. Lan balık.
Al bunu da. Lan balık. Neredesin oğlum? Hay sıçacağım ya. Labirent mi lan burası? Ne ayaksınız oğlum siz? Of, bıktım vallahi şu mikrofonla kayıt yapmaktan bıktım. Çeneme çarpıyor, onu da millet duyuyor ya. Sıçtığımın mikrofonu. Balık neredesin ya? Al bunu şundan. Balık senin ananı. Neredesin? Gel. Neredesin lan? Aa, balığı buldum. Tamam balık. Balıkçım. Balık ananı sikeyim. Balık tövbe. Yürü hadi gidelim ya. Mal bu kadar kuytu köşeye ne saklanıyorsun? Zorun ne? Allah'ım ya Rabbim ya. Buradan değildi ya. Nereden sen bunu koyayım? Gel ben de sen. Beni izle de bari bulalım şu yolu. Tövbe ya Rabbi. Arkadaşlar bu videoda acayip sinirliyim. Hiç kusura bakmayın yani ya. Zaten bu ara iyice canım sıkkın. Hadi gidiyoruz hadi ya. Vallahi şu görevi de yapalım da bitireceğim şu videoyu artık, yeter canıma tak etti. Yürü hadi gel balık. Gel gel. Hadi gel gidiyoruz. Gel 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 gel. Tamam bunu da yaptık.
The school bell!
Ya hadi save'im gelsin.
We've got to ring the bell to warn everyone! But how do we get past the aliens?
Ya anladık ya. Okul çanını çalacağız.
Guys, looks like we're gonna need some change.
Guys. Bana bir gazoz bulun. Para toplayacağız değil mi bana şimdi? Sıçarım senin ağzına. Oğlum. Para toplayacağız değil mi? Ya var ya yemin ediyorum tövbe yarabbim dur. Heh. Bir saniye kulaklığım bozuldu. Bilgisayara attığım son yumruktan sonra bozulur böyle. Şimdi ne kadar toplamam lazım ya? Bu bölüm biraz uzun olacak o zaman. Ve biraz da sıkıcı olacak. Hiç de umurumda değil. Vallahi direkt böyle yükleyeceğim. İstemeyen izlemesin. Zaten gel. Gel gel gel. Ay yumurtam gitti. Ay çok umurumda. Ay al. Hı, tamam. Tırman.
Mal, mal. Mal. Mal, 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 mal. Ne kadar para lazım? 10 dolar. İyi tamam. 10 tane bulmaya uğraşacağız işte bakalım. Nerede diğeri? Ha tamam. Diğer kır oğlum şu saksıları ya. Aman üf. Al şunu da. Tamam, 4 dolarımı yaptım. 4 dolar tamam. Ondan sonra efendim diyorlar. Seks, seks, lanet olası gamerlık. Yemin ediyorum sizin hatırınız olmasa hiç sikimde bile değil bu iş. Yemin ediyorum ya. Camdan içeri mi gireceğim? Ne yapacağım ya? Üf. 5 dolar buldum. 5 dolar lazım sadece. 5 dolar nereden bulabilirim? Nereden bulabilirim? Aha orada var. Dım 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 dım. Samanlığa tırman küçük dostum. Parayı al böyle. Ne bok yersen ye ama seks yap her zaman dostum. Ya ne biçim oyun bu? Ne biçim oyun bu? Ne biçim oyun bu? Ne biçim oyun bu? Çok güzel ritim tuttum bebek, lanet olsun bu hayata. Lanet bir amele oldum, çıktım, hayır düşme aşağıya. Nasıl geçeceğim ben oraya? Belki şu çatıya çıkacağım. Ama bir bok olmadı dostum, ne yapacağımı çözemedim ben hala. La da da dam dam da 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 dam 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 da dam. Ahır kapısı açık ya lan, mal göremiyor musun sen? Ne biçim adamsın Sefa sen? Ne yapıyorum ben burada? J'ye basıp tırmanacağım. Hadi bak tırman cesur civciv. Sinirlendirme reisim. De buradan bir yere bence K atacağım. Ya da şuraya mı çıkacağım? Oyunun en kötü yanı abici. Evet bak buradan çıkılıyormuş. Peki ben oraya niye boşu boşuna çıktım? Az önce para aldım herhalde, o yüzden çıktım, lanet olsun. Oh be. <coughs> Evet, sporcu kartı ve para varmış. Tamam. Hayır ya. Tamam, sakinim arkadaşlar. Sakin olmaya çalışıyorum elimden geldiğince ama bakacağız artık yani. Bilgisayar dayanmayacak bu gidişle benim yumruklarıma. Yani o derece sinirleniyorum şu anda. Çık şuraya ya mal. Kolay yolu var daha hala bizi zorluyor ya mal herif.
Dım dı dım dım dı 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 dım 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 dı dım dım dı dı dı. Hop. O, aferin. Şimdi çık şuraya da. Aa, 9. dolarımı da topladım. Al bunu da. Tamam. Şuradan gidelim de. Buradan ne yapacağım ya? Ha, şurada bir yer varmış. Hayır, düşme. Ha tamam, düşmedim. Hop. Ha tamam. Hadi hadi hadi. Abi 1 dolar daha buldum bebek. Ve sonuncusuydu bu. Oh be. Sonuncusunu da topladık. Tamam. Hadi şimdi o şey makinesine gidelim ve bir an önce gazozu götümüze bağlayıp fırlayalım. Kesin Allah bilir onda da oyun var da onu oynamam vallahi. Eğer save'im varsa oynamayacağım. Evet, yokmuş save'im. Maalesef save'im yok. İyi hadi uç. Mal. Al şunu. Alamadım ya. Oha oha testere oha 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 testere oha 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 testere oha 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 testere oha oha oha. Kaç kişisiniz oğlum? Ben size 2 kişi diye biliyordum lan. Oha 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 testere oha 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 testere ve okul çanına. Oh be, nihayet. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bayağı sinirliydim bu bölümde ama sizden özür diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olmayı. Hoşçakalın.